Çok saygıdeğer meslektaşlarım, çok saygıdeğer öğretmenlerimiz ve öğretmen arkadaşlarım, çok saygıdeğer basınımızın değerli üyeleri, sevgili öğrenciler. Bugünkü mutlu günümüze katılıp onur verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öncelikle bugünün tüm Samsun için çok önemli bir gün olduğunu ben öğretmence düşünüyorum. İnsanın çocukluğu ana vatanıdır sözünü duvarımıza yazdık, inanarak yazdık. Öğrencinin yetişmesinde zemin etüdü çok önemli. Bunun için bugün yeni yerleşkemize kattığımız tarihi binanın açılış günü ve bütün Samsun'un çocuklarını ilgilendiren, belki de o çocuklar büyüdüğünde onların çocuklarını ve de torunlarını ilgilendiren bir gün için burada buluştuk. Onun için hem heyecanlıyım hem çok sevinçliyim. En değerlilerimiz, biriciklerimiz, sevgili yavrularımız burada hayata hazırlanacak, kariyerlerini planlayacak, hedeflerini koyacak ve bu hedeflere ulaşabilmenin temellerini atacak, becerilerini kazanacaklar. Bilindiği üzere yeni binamız tarihi eser. Anıtlar Yüksek Kurulu'nun onayıyla kullanıma hazır hale getirdik. Çok saygıdeğer kurucularımız <laughs> antikaya meraklı olacaklar ki ben de eğitimin antika müdürüyüm, antika öğretmeniyim. Kültür Bakanlığı Sayın Valim beni de korumaya alacaktır diye düşünüyorum. kırk beşinci yıla başladım. Bu tarihi dokuyu bozmadan tarihi müdürüyle birlikte tefrişini de konsepte uygun yapmaya çalıştık. Var olan eğitim yerleşkelerinin dışında farklı konsepte bir mekan oluşturarak hem geleneksel kültürümüzü yeniden canlandıralım, hem nostalji yaratalım, hem de dedelerimizin, ninelerimizin oturdukları evleri eğitim yuvasına dönüştürelim diye yola çıktık. Açıldığı günden bugüne Ulu Önder Atamızın ilke ve devrimleri ışığı altında demokrasiye yürekten inanmış olan okulumuz ilimizin ilk açılan özel okullarından birisidir. Bizim okulumuz açılmadan önce özel okulculuk kavramı ve bilinci yoktu. Sayın Hocam Hilmi Bey ilk temeli attı bu anlamda. Sonra gelen bizler de devamında onların ışığından feyz alarak özel okulculuğu geliştirmeye çalıştık.
Özel Ar Koleji olarak açılan okulumuz Şahin Koleji, Şahinoğlu Koleji olarak da başarılarını devam ettirmiştir. Ülkemizin ve ilimizin gelişimine katkı sağlayacak birçok iş adamı, akademisyen, öğretmen ve çeşitli meslek gruplarında bireyler yetiştirerek hem il kalkınmasına hem ülke kalkınmasına katkı sağlamıştır. Ocak ayı itibariyle yönetim kurulumuzun almış olduğu bir karar gereği ek binamızın açılışıyla birlikte isim değiştirme kararı aldık. Ocak'ta müracaat, müracaat ettiğimiz karar hem Anıtlar Yüksek Kurulu'ndan geçişte hem de isim değişikliğiyle ilgili ikisinin bir oluşunu istediğimizden ötürü e, kötü bir zamanda isim değişikliğine uğraş, uğramış. Ancak bizim müracaatımız Ocak ayında yapılmış ve onayı yeni gelmiştir. Yeni durumla ilintili hiçbir durum söz konusu değildir. Ancak adımız Karadeniz Özel Yükseliş Okulları olarak değişirken kurucularımızda bir değişiklik olmamış, Yükseliş Okulları da bir Şahinoğlu kuruluşu olarak eğitime katkı sağlamaya devam edecek. Ne yapılanmamızda, ne duruşumuzda, ne başarımızda, ne de ortak isimlerimizde hiçbir değişiklik yaşanmamıştır. Alınan kararın içinde Sayın Ali Haydar Şahinoğlu'nun onayı da olmakla birlikte bugün sizlere özel iletmemi istediği bir durumu da iletmek istiyorum. Yine bir eğitim kurumu açmak üzere yurt dışından gelen misafirlerini ağırlamakta olduğu için bugünkü açılışımıza katılamamakla birlikte akşamki yemeğimizi onurlandırabileceğini söyleyerek sizlere olan saygı ve sevgilerini iletmemizi istedi. Ana sınıfı, ilkokul, ortaokul, lise olarak devam eden okulumuzda e, sağlam bir eğitim kadrosu, velilerimizin bize güveniyor olması, çocuklarımızın aile eğitiminin de iyi olmuş olmasından dolayı yönergelerimize uyan öğrencilerimiz de bize güvenen Samsun halkıyla sık sık destek istediğimizde desteğini esirgemeyen üniversitemizde birlikte eğitim yolunda başarıya, at, başarıya imza atmaya, bundan sonra da devam etmeye gönüllüyüz. Çağın gerektirdiği ruh sağlığı yerinde başarılı bireyleri yetiştirmeyi hedefleyen bir misyon ve vizyon üstlenmiş bulunmaktayız.
Dayatmacı, ezberci ve ticarileştirilmiş eğitim anlayışının dışında sorgulamaya dayalı ezbersiz eğitim anlayışını benimsiyor, endüstriyelleşmiş eğitimin uygun olmadığını düşünüyor, zirai eğitim dediğimiz zemin etüdünün çok önemli olduğunu ve eğitimin bireyselleştirilerek proje tabanlı, sorgulamaya dayalı ezbersiz, ilkeli, bilgili, dengeli, dönüşümlü düşünen, risk alabilen öğrencileri yetiştirildiğinde ülke kalkınmamızın daha farklı olacağına inanarak eğitimimizi, M E P kazanımlarımızı bu temeller üzerine oturtmaya çalışıyoruz. Evrensel kimlikli bireyleri yetiştirmeye çalışırken geleneksel kültürümüzü özümsemeleri konusunda çok özen gösteriyoruz. Özellikle belirtmek isterim ki muallimler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözünü Ulu Önder, Önder atamız söylemiştir. Bu sözü, bu cümleyi hiç aklımızdan çıkarmadan fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür gençleri yetiştirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğu bugün bizimle paylaşarak onur verdiğiniz için sonsuz teşekkür ediyor. Şahsım ve kurumum adına saygılar sunuyorum.
Değerli konuklar, okulumuz kurucularından Sayın Yahya Karahasan'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Protokol üyeleri ve çok değerli misafirler. Okulumuzun isim değişikliği ve yerleşkemize kattığımız tarihi binamızın açılış törenine hoş geldiniz. Okulumuzun bugünlere gelmesinde katkıları geçen Sayın Genel Müdürümüz ve emeği geçen bütün herkese tek tek teşekkür ediyorum. Ailemizden sonra bizlerin bugünlere gelmemizde katkıları olan öğretmenlerimize de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım, umarım okulumuzda vatanımıza, milletimize ve insanlığa hizmet verecek hayırlı evlatlar yetiştireceğiz. Sözlerimi bitirmeden özellikle şu sıralarda geçirmekte olduğumuz zor günlerde canlarını vatan için gözünü kırpmadan feda eden vatandaş, asker ve emniyet mensuplarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Teşekkür ederim.
Değerli konuklarımız, şimdi de Sayın Valimiz İbrahim Şahin sizlere hitap edeceklerdir. Öncelikle Sayın Valimizin izniyle Milli Eğitim Müdürümüzü kürsüye davet ediyoruz efendim.
Sayın Valim, çok değerli konuklar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün isim değişikliği ve yerleşkesine ilave edilen dersliğiyle Özel Karadeniz Yükseliş Okulları'nın açılışında bulunuyoruz. Kısaca ifade etmek gerekirse bugün itibariyle elimizde doksan bir özel öğretim kurumumuz var. Bu rakam bizlere şunu gösteriyor. Samsun ili sınırları içerisinde genel eğitimin içerisinde özel okulculuğun payı yaklaşık olarak yüzde sekiz. Bakanlığımızın bize koymuş olduğu hedef ve ülkemizin iki bin yirmi üç hedefleri olarak önümüze bir vizyon olarak koyduğu hedeflere baktığımızda ise yüzde on beşlik bir payı yakalamamız gerektiğini görüyoruz. Samsun olarak bu rakamı hızlıca yakalayabilecek bir potansiyele, bir kabiliyete sahip olduğumuzu buradan ifade etmek isterim. Tabii bu ülkenin eğitim öğretim sorumluluğunu üstlenmiş bir kurum olarak devlet okulu, özel okul gibi herhangi bir ayrıma gitmeksizin Milli Eğitim Bakanlığı tabelası altında onun önderliğinde eğitim öğretim faaliyetini sürdüren herkesi aynı kıymette, aynı değerde bu vatan ve millet sorumluluğunu yerine getiren insanlar olarak görmek durumundayız ve böyle de gördüğümüzü özellikle ifade etmek isterim. Bu biraz önce ifade etmiş olduğum iki bin yirmi üç hedeflerini yakalayabilmemiz için bakanlığımızın ortaya koymuş olduğu teşvik sistemini de buradan anmadan geçmemek lazım. Ülkemiz genelinde yaklaşık yüz elli bin, Samsun ili genelinde baktığımızda dört bin altı yüz öğrencimiz özel okul teşviğinden yararlanmaktadır. Bu rakam iki bin sekiz yüz kırk lira ve dört bin lira arasında değişen bir rakam. Dolayısıyla özellikle bakanlığımızın vermiş olduğu bu teşvikle beraber o iki bin yirmi üç hedefini daha hızlı bir şekilde yakalayacağımıza inanıyorum.
Ben hem iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılının açılış günlerine doğru yaklaştığımız bu süreçte gerek yükseliş okullarımıza, gerekse ilimiz genelinde eğitim öğretim faaliyetine başlayacak olan tüm okullarımıza, tüm özel okullarımıza, devlet okullarımıza başarılar diliyorum. Hayırlı bir eğitim öğretim yılı geçirmemizi hep birlikte diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli konuklarımız, şimdi Sayın Valimiz sizlere hitap edeceklerdir.
Çok değerli çalışma arkadaşlarım, Milli Eğitim Müdürümüz, Emniyet Müdürüm, değerli kaymakamımız, değerli okul sahipleri, genel müdürümüz, değerli öğretmenler, misafirler, sevgili öğrenciler, basınımızın çok değerli temsilcisi arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eğitim müessesesi olduğunda geri çevirmemiz mümkün değildi. Bana davete geldiklerinde e, hanımefendiler özellikle katılacağımı söylemiştim. Ama böyle tarihi bir misyonu da olan okulu açmak emin olun bana inanılmaz keyif veriyor. Hocamı daha önceki çalışmalarından da tanıyorum. Böyle espriyle beraber kendisini belki tarif etti ama biraz baş öğretmen havası da var. Onun için bizim için ayrı bir değer ifade ediyor. Güzel yavruları tebrik ediyorum. Öğretmenlerle ilgili okudukları şiir hakikaten hem doğru hem öğretmenlerin <clears throat> yaptıkları işlerin ne kadar önemli olduğunu, hele son dönemde yaşadığımız bu travmayı gördüğümüzde öğretmenlere, eğitimcilere, hocalara ne kadar daha fazla yük, sorumluluk, görev düştüğünü de görüyoruz. Biraz önce Menderes Bey'e bu binayı sordum. Ee, korunması gereken kültür varlığı olduğunu ifade etti. Zaten e, binaya bakıldığında da bir gotik mimari hissediliyor. bin sekiz yüzlü yılların bir binası ama böyle bir binanın eğitime tahsis edilmesi emin olun çok daha heyecan verici. Ve hemen yanı başımızda çok modern bir bina var. Bir taraftan konuşmacılar konuşmalarını yaparken onu seyrettim. Yani orada yaşamakla burada yaşamak arasındaki farkı herhalde e, çok iyi siz idrak edersiniz. Diğer taraftan çocuklar burada okurken e, çok modern veya işte betonarme bir binada okumanın getirdiği bir ruhsal yükle burada çocukların aldığı eğitim ve buranın içerisinde elde ettikleri o ruh herhalde farklı olsa gerek. Değerli misafirler, Emniyet Milli Eğitim Müdürümüz söyledi, değerli hocalarımız söylediler. on dokuz Eylül'de biz yeni eğitim öğretim yılına başlayacağız. iki bin on beş iki bin on altı bir şekilde bitti. Biz bazı e, öncü faaliyetler yaptık. Bunu fırsat buldukça vurguluyorum. Özellikle Samsun'da yüzme e, kursunu başlattık. Yüzme eğitimini diyebilirim. Aslında bu bizim e, müfredatta yok biliyorsunuz. Ama e, Milli Eğitim'le beraber bir proje içerisinde bunu yürüttük. Geçen yıl, yani geçen eğitim öğretim yılında on bin iki yüz yavruya, yani ilkokula yeni başlayan çocuğumuza e, yüzme öğrettik. Bu sene hedefimiz inşallah on beş bin. Aşağı yukarı on beş bin, on altı bin çocuğumuz okula kaydoluyor. Okula başlayan her yavru bir şekilde yüzmeyi de öğrenecek. Bu aynı zamanda bir deniz kenti olan Samsun'a da hem yaraşır hem bunu bir görev gibi de addediyoruz. Diğer taraftan Samsun'da yaptığımız bir başka uygulama, yani Milli Eğitim'in klasik müfredatı içerisinde olmayan ama bizim e, başarmaya çalıştığımız bir faaliyette e, ortaokulda, lisede okuyan çocuklarımızın kuş cennetinde biyoloji derslerini veya fen bilgisi derslerinin en azından o alanı ilgilendiren kısmıyla yaptığımız faaliyet. Bunu niye önemsiyorum? Biliyorsunuz özellikle çocuklar kar yağdığında falan hemen bizi sosyal medyadan topa tutuyorlar. Efendim ne zaman tatil edeceksiniz, kaç gün tatil var, okula gidecek miyiz diye. Ee, biraz çocuklara sınıfı özletelim. Sınıf dışında eğitimi e, en azından çocuklar görsün. Sınıf dışında eğitimle beraber sınıf içi eğitimi de birleştirelim ve çocuklar daha sağlıklı bir zeminde eğitimini alsınlar diyedir. Öbür taraftan e, özellikle dünyada eğitim konusunda çok kafa yoran, çok ciddi paralar harcayan bazı ülkeler var. Bunların başında Güney Kore geliyor, İrlanda geliyor, Finlandiya geliyor. Bu ülkelerde de sınıf, özellikle Kore örneğini sıkça veriyorum. Sınıf süresi içerisinde çocukların aldığı dersten daha fazla süreyi sınıf dışı ders eğitimi üzerine kafa yoruyorlar. Çocuklar daha sağlıklı eğitim alıyor, daha iyi donatılıyorlar. Aynı zamanda hep beraber Kore mucizesini, gerçeğini de görüyoruz. Geçen bir yerde gene konuştum. Elimin altında Kore eğitim sistemini, Kore'yi anlatan bir kitap var. Oradaki eğitim sistemine de bir bölüm ayırmış e, Amerikalı bir yazar ama yirmi yirmi beş yıldır Kore'de yaşıyor. Onu aslında kızım İngiliz dili edebiyatını bitirdi. Kendisine de teşvik ettim dedim. Bunu Türkçe'ye çevir, en azından bir e, katkı sağlar diye. Gerçekten almamız gereken, ibret almamız gereken çok önemli yanları var. Diğer türlü biz tabii ki eğitimi belli ülkelerden kopya etmenin bir anlamı yok. Bunu Amerika denemiş. Uzun süre, on yıllarca hangi ülkede eğitim sistemi ise onu almaya çalışmışlar ama bir türlü başarılı olamamışlar. Sonra bir eğitim felsefecisi, ya bizim hiç iyi şeyimiz yok mu Amerika'da diye çalışıyorlar. Bir grup oluşturuyorlar ve Amerika'da iyi olan bir unsuru alıyorlar. Onun üzerine kafa yoruyorlar ve Amerika biliyorsunuz artık insanların üniversiteyi okumakla ilgili yarıştığı ülke halini alıyor.
Tabii gelişmiş ülkeler özellikle gerek parasal anlamda harcadıkları pay, gerekse eğitime verdikleri e, e, alan itibariyle de öne çıkıyorlar. Tabii bizim ülkemiz gibi biraz nüfus hareketlerinin yoğun olduğu, dışarıdan göç aldığı, her e, bir anda bir milyon, iki milyon insanın e, bir şekilde misafir edildiği ülkeleri dikkate alacak olursak planlamalarınız alt üst oluyor. Biraz önce bizim İlkadım Kaymakamımız söylüyor. Mesela Suriye'den gelen misafirlerimiz var. Misafir diyoruz onlara. Ee, bir evde on on iki tane çocuk var. on sekiz ferdin on ikisi öğrenci yaşında insanlar. Ama onları nereye kaydettireceğimizle ilgili sorun yaşıyoruz. Onun için eğer biz bunları da bir şekilde tüm vatandaşımız gibi eğitemezsek yarın sokağa itilmiş fertler halini alır. Ayrıca bunu da sorun olarak yaşarız. Değerli misafirler, Samsun eğitimle ilgili arzu ettiğimiz noktada olmadığını itiraf ediyoruz. Her fırsatta da söylüyorum ama bir hedef koyduk. Samsun'un önünde üç tane hedef olduğunu yine söylüyorum. Bir tanesi önümüzdeki yıl iki bin on yedi çok yaklaştı. Bunu iki yıl önce söylediğimde sanki uzun bir zaman gibi gözüküyorken iki bin on yedide Deaflympics veya Deaf Olympics yahut da işitme engelliler olimpiyat oyunlarıydı. Bu e, neredeyse bir seneden az kaldı. Yani zaman kum saati geriye doğru işlemeye başladı. E, İnşallah umuyorum ki iki bin on yediyi çok başarılı bir şekilde atlatırız. Çünkü altı bin spor adamı, sporcu gelecek, on bin spor adamı gelecek, binlerce gazeteciler gelecek ve bu şehirden belki Cumhuriyet tarihinde yaptığımız en önemli spor organizasyonunu gerçekleştirmiş olacağız. Hemen peşinden iki bin on dokuz var. Yani Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüzüncü yıl dönümü.